Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways.
Günaydın. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Yüz yüze bir merhaba diyeyim dedim. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Gördüğünüz gibi ben evimi süpürdüm. Bulaşığım yoktu. Dün geceden yıkamıştım. Birazdan da BİM'e gitmem gerekiyor. Bir şeyler eksik evde. Onları alacağım. Yufka falan almayı düşünüyorum. Bir börek yapayım diyorum. Ne alacağımı ben de bilmiyorum. Gidince zaten birlikte alışverişimizi yapar. Ne aldığımı gösteririm. Ejder'le birlikte gideriz. Şimdi Barış'ı da beklemek istemedim. Barış zaten geç geliyor. O zamana hazır olsun bazı şeyler diye. Hem de birazcık kendim de hava almış olurum. Yürümüş olurum. Spor olmuş olur diye düşünüyorum. O şekilde birazdan çıkarız. İlk önce şu saçımı falan bir tarayayım da bir düzene sokayım. Yine zaten topuz yapacağım ama bir tarayayım da topuz yapayım. Böyle ev topuzu dağıldı gitti. Heh, sizi şuraya koyayım. İyi oldu değil mi? Saçımı da bir salayım. Hava inanılmaz sıcak. Evde yine esiyor da dışarısı daha da sıcak arkadaşlar. Şu an saat bir de tam 2'ye geliyor. Daha da sıcak. Neyse bu ay çıktıktan sonra birazcık daha düzene girer. Havalar bir serinler. Şey sıktım. Elidor'un Allah. <laughs> Çömeldiydim şurayı var ya. Dur. Heh. Elidor'un şu saç şekillendirici ve anında onarıcı bakım kremi var. Bunu işte yaptıktan sonra yıkamaya falan gerek yok. O yüzden şöyle uçlara sürüyorum. Genelde bunu saç diplerime değil de şöyle üstten hem kabarcıklığını biraz alsın. Hem de şöyle çok güzel kokuyor. Bayılıyorum bunun kokusuna da. Şöyle bir kremleyelim. Daha sonra da tarayalım şöyle güzelce. Hava bu kadar sıcak olmasa salardım. Ama salamayacağım. Elim hala kremli. Ay, dur. Hem bunu sürdükten sonra daha kolay açılıyor saçım. Benim saçım normalde çok ama çok karma karışık. Oh, bakın açıldı zaten gördüğünüz gibi. Güzel oldu gayet. Bu arada saçlarım hala daha acayip şekilde dökülüyor. İnanılmaz dökülüyor. Süpürdüydüm ama şurayı bir daha süpüreyim ya yatak odasına. Yapacak bir şey yok. Bakın şimdi şöyle göstereyim. Görebiliyor musunuz? Sadece bir kere yaptım. Apaz apaz dökülüyor saçlar. Tokam nerede? Şu gözlüğü bir çıkaralım.
Bayağı saçlarım da gür ha. Yani. Aslında şöyle at kuyruğu da yapsam olur da. Yok ya, ben bağlayayım. Şurada bir şey kaldı. Ha. Makyaj falan yapmayacağım arkadaşlar. Gerek yok. Markete varıp geleceğim zaten BİM'e. Ve bu kadar da havada sıcakken hiçbir şey yapamam. Gerçekten. O yüzden saçlar hazır. Zaten tişörtüm de hazır. Altıma bir aşofman falan giyeyim. Ondan sonra çıkalım. Evet hazırım. Üzerimi değiştirmeyecektim normalde de neyse. Siyah bir tişört ve aşofmanımı giydim arkadaşlar. Maskemizi falan ayarlayalım. Çıkalım. Evet, benim maskem burada zaten. Bir şey unuttuk mu? Bir şey unuttuk mu? Ha, kartımı alayım. Neyle ödeyeceğiz parayı, değil mi? Kartı aldım. Tamamız, hadi gidelim. Ve gidiyoruz. Evde de söylediğim gibi inanılmaz derecede bir sıcak var arkadaşlar. Esiyor ama sıcak esiyor. Şu an neden çıktım evden onu da bilmiyorum. Keşke akşam serinliğinde çıksaydım. Ha, onda da geç olur diye çıktık işte, neyse. Hadi Ejder, hadi hadi.
Ben yapacağım.
BİM'e geldik arkadaşlar. Biz içeride zor çekerim size. Hem kalabalık gibi duruyor. Bir de yani zorlanırım. <laughs> Yani anlayacağınız. Eve gidince aldıklarımı gösteririm. <laughs> Çünkü tehlikeli ya. Bir ekmek alalım. Biz eve varmak üzere, çok az kaldı ama dinleniyoruz. Kollarımız koptu. Çok kötü, hava sıcak. Vallahi şurada durup dinlenmek zorunda kaldık. Evde görüşürüz. Sonunda eve geldik arkadaşlar. Şu an bitmiş durumdayım, size anlatamam. Hemen üzerimi değiştirdik. Üzerimizi değiştirdik. Elimizi yüzümüzü yıkadık. Aldıklarımı hemen size gösterip yerleştireyim. Bir soğusun, içecekler de içeyim. Allah için şu an çok kötü oldum. Arkadaşlar şöyle 2 simit, 2 ekmek aldık. Bunu şuraya koyalım. Şöyle bir tane gazoz. Cılkları çıkmış birer dondurma almıştık. Cılkları çıkmış. Ejder bunları dondurucuya koy hemen. Ve birazcık da patates aldık arkadaşlar. Diğer poşete geçtiğimde içeceğe çok abandık yani resmen. Şöyle şeftali meyve suyu aldık. Daha sonra şöyle 2,5 litrelik kola aldık. Bir tane daha gazoz. 2 gazoz, bir kola, bir meyve suyu almış olduk. Bir tane şöyle ekmeğe sürülecek peripelli aldım, çikolata. Diğer poşete geçelim. Diğer poşette şöyle bir tane çekirdek.
Vazgeçilmezim <laughs> evinin sucuğu bir paket. Daha sonra şöyle piliç yaprak döner aldım bir pakette. Yine 1 litre süt. Daha sonra bir adet Nesquik. Daha sonra şöyle acı biber turşusu aldım. Bayağıdır yemiyordum. İyi oldu. Şöyle bir tane ezogelin çorbası aldık aniden acıkmalarda. <laughs> Ve şöyle 6 adet yufka aldım arkadaşlar. Günlük yufka. Buna börek yapacağım. Birlikte yaparız zaten biraz dinlendikten sonra. Şöyle X-Large sandviç bisküvi diyor. Bir pakette bundan aldık. Ve bir pakette şöyle çok adamlalı pasta bisküvi diyor. Onu aldık. Vallahi size bunları gösterirken bile terledim yani, inanın. Şimdi ben buraları bir yerleştireyim. Soğuk içecek var mı? Bu sıcak, bu sıcak. Kola bir tık soğuk. Hemen onu içeyim bir. Bunları da yerleştireyim. Şimdi mutfağa geldim ben. Vallahi birazcık dinlendim. Sanki gören de sanacak ki akşama kadar iş yaptım ya da çapa yaptım yani. O derece bir yorgunluk var üzerinde sıcaktan dolayı galiba. Şimdi Barış daha saat çok erken. Barış'ın gelmesine daha çok var. Acıktık. Öğlen oldu. Öğleni geçti yavaş yavaş. O yüzden hemen iki tavalık, yani iki tabaklık Ejder'le kendim için tavada börek yapacağım. Şimdi hemen hızlıca. İnanın 5 dakikamızı bile almayacak arkadaşlar. O kadar yani kolay bir şey olacak. Şöyle göstereyim. Günlük yufkamız vardı biliyorsunuz. Hemen günlük yufkayı bir açıyorum. Şöyle sadece şu katını çıkarsam yırtmadan yufkayı parçalamadan. Günlükten de çıkmış sanki bu. Birazcık yapış yapış duruyor her yere. İnşallah vallahi yapış yapış ha. Ne söyleyecektim? Bir şey diyecektim ha. Merak etmeyin. Tezgahım temiz. Bol bol çamaşır sulandı. Emin olabilirsiniz. Temiz olmasa zaten kendim koyup yapmam. Ve burada yani sonuçta ben yiyeceğim. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Yani içiniz rahat olsun. <laughs> İki tane yapacağım için şu bir tanesini kaldırdım. Bunlara yarına böyle, yarına veyahut da akşama börek yaparım. Büyük ihtimal yarın yaparım artık onu. Barış'a da aynı böyle bir şey yaparım akşam. Şimdi şu bir tanesini daha alayım. Sırayla gideceğiz çünkü şuradan çıkarabilirsem uğraşıyorum devamlı. Yırtılma ne olursun.
Heh. Evet, aldık arkadaşlar. Şöyle birazcık yırtıldı ama idare eder. Neyse, sıkıntı yok artık ya. Zaten şöyle yapacağız. Yufkanın birini bu tarafa, birinin bu tarafa, birini de şöyle şu tarafa ve şöyle katlıyoruz. İnşallah görebilmişsinizdir. Biraz uzakta kaldı. Bak açıldı yine, durun. Hı. Senin de şöyle. Tamam. Şöyle köşeye alayım bunu. Hemen iç malzemem zaten bir tane iç malzeme, kaşar kullanacağım. Yani hangi malzemeyle yapmak istiyorsanız onunla yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani sucuk da kullanan var, ben izledim. Sadece sucuklu ya da sucuklu kaşarlı yapan var. Ya da patatesli ya da lor peynirli ya da patlıcanlı, artık aklınıza ne gelirse o şekilde yapabilirsiniz. Aslında sucuk da var biliyorsunuz, daha yeni aldık sucuğu falan ama ben daha dün yedik birazcık sucuk falan. O yüzden ben şu an hiç sucuk havamda değilim. Sadece kaşarlı yapmak istiyorum. Kaşar da alalı bayağı oldu zaten. O yüzden değerlendirmek istiyorum. Çok geldi. Hem kaşarlı böyle ay ne güzel olur vallahi. Daha güzel olur. Gözleme gibi bir şey olacak. Şöyle ilk önce kaşarımı güzelce bir rendeleyelim. Her yerinden bastıra bastıra rendeleyelim. 2 kişilik ayarlayacağım dediğim gibi. Barış'a sıcak sıcak yaparım. Şimdi yaparsam soğur. Zaten 5 dakikamı almayacağı için sıkıntı yok. Şimdi ilk bir katını yapalım sizle beraber. Şimdi şöyle rendelediğim kaşarları orta kısmına bolcana döküyorum arkadaşlar. Yani az malzemeli olmasın. Şöyle birazcık sizi yaklaştırayım mı? Net görün, uzakta kaldınız. Heh. Şöyle her tarafına gördüğünüz gibi, hatta bunu da yapacağım. Çok oldu diyeceksiniz ama bol olsun, boş verin. Şöyle yaptıktan sonra bekleyin. Göreceksiniz. Böyle bir tavam vardı. Bunu ocağıma alıyorum. Ocağımın altını yaktım. Şöyle birazcık tereyağımı, daha doğrusu sana yağını tavama ilave ediyorum. Şöyle birazcık yağımız erisin. Yağ zaten bu sana yağ yumuşatacak arkadaşlar.
böreğimizi. O yüzden sıkıntı yok. İçine bunun yoğurt, süt de sürebilir miyiz falan diye yazanlar olmuş yorumlara. Ben baktım. Ha, oradaki kadın diyor ki evet sürebilirsiniz, yani size kalmış bir şey ama sürmediğinizde de gayet yumuşak ve güzel oluyor diyor. Bu kolayıma geldiği için şu an bunu yapmak istedim. İnşallah tadı da güzel olur. Zaten ben size söylerim nasıl olduğunu. Yağımız eridi. Şöyle direkt böreğimizi yaptık. Şimdi ben diğerini de hazırlayayım. Devam edelim. Bu pişe koysun. Ve bize afiyet olsun arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bakar mısınız?
Hayrola Akın? Ne yapıyorsun?
Efsane güzel.
Afiyet olsun.
Sağ ol. Sıcak.
Ve biz yemeğimizi yedik arkadaşlar. Yani şunu söyleyeyim size, gerçekten çok güzel tadı vardı. Harikaydı. Pişmemiş değildi. Gerçekten yumuşacıktı. Yani çok güzeldi. Ben belki sert olur falan diye düşündüm. İçine hani süt, yoğurt hiçbir şey sürmediğimiz için ama gayet güzeldi ve başarılıydı. Afiyetle yedik. Denemenizi tavsiye ederim. Çok basit, çok pratik. Hemen 2 dakikada oluyor yani, emin olun. Hemen çok çabuk hızlı pişiyor zaten. Çok kolay. Deneyin. Evet, yemeğin üstünden birazcık vakit geçtikten sonra şöyle bir dondurma yiyeyim dedim. Bir ses geliyor, ne ki durum. Şey yokmuş, ses de erimiş ve <laughs> çok kötü bir görüntü alan dondurma. Vay anasına be. Şunu şuraya bir koyalım. Şöyle bir balkona çıkalım. Ve şimdi en sevdiğim kola zamanı.
Şerefe.
<laughs> Yüzüm halini görüyor musunuz? Bir cilt bakımı yapalım mı? Şimdi değil ama sonra yapalım. Şu an üşeniyorum çünkü. Akşam falan belki yatmadan önce. Bilmiyorum, ya da yarın. Belki yarından da yapayım. Bilmiyorum. Arkadaşlar ben bir duş aldım. Daha sonra benim filmim vardı. Bugün Bay Yanlış. Ona bayağı dalmışım bakmaya. Saat 12'ye gelmiş. Her yerime de sivrisinek gidiyor. İnanır mısınız? Var ya bittim. Kaşın kaşın sivrisinekten mahvoldum. Size çekmeyi unutmuşum yani anlayacağınız. Burada veda edeyim artık. Diğer videolarda görüşürüz inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.